Dua paylaşalım hemen. Nasibimizin hayırlı olması niyetiyle, kazanç niyetiyle, hayırlı kazanç niyetiyle hemen bir dua paylaşalım sizinle efendim inşallah. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve helal yoldan servet isterim. Zenginlik. Hocam servet istenir mi? İste. Hakkını vereceksen iste tabii. Hakkını vermeyeceksen isteme. Allah'ım senden hidayet, takva, afaf, iffet ve helal yoldan halis, temiz servet yani kazanç isterim ya Rabbi. Allah hepimize hepsini nasip eylesin inşallah. Bir de kısmetten bahsettik. Evlenmek isteyenlerin bir duası var, onu paylaşalım. Bekar olanlara duyurulur inşallah. Efendim Eba Eyyub el Ansari, yani İstanbul'da gömülü olan sahabi Halid bin Zeyd, Resulullah'tan rivayet ediyor. Diyor ki, şöyle dua etmeyi rivayet ediyor. Ey Allah'ım, her şeye gücü yeten, her şeyi takdir eden sensin. Benim hiçbir şeye gücüm yetmez. Sen bilirsin ama ben bilmem. Gizli olanı sen bilirsin, ben bilmem. Diyor ki falanca kişiyi, mesela Ahmet'i çok sevmiş, Ahmet'i veya Ahmet Fatma'yı çok sevmiş. Falanca kişi dinim, dünyam ve ahiretim hakkında benim için hayırlı ise bana nasip et. Eğer o değil de başkası benim dinim, dünyam ve ahiretim için hayırlı ise o hayırlı kişiyi bana nasip et ve onu bana takdir et. Peki hocam ısrarla istemek dinen caiz midir? Olabilir. Ama şunu söylemek lazım, ısrar istiyorsun. İlla ki Ahmet. Bir sürü var halbuki, Kemal var, Mustafa var. <laughs> Ama illaki Ahmet olsun diyor. O zaman diyecek ki Allah'ım Ahmet'i hayırlı kıl, nasip et. Veya illaki işte Ayşe Hanım olsun. Allah'ım Ayşe'yi hayırlı kıl, bana nasip et. Yani nasıl olursa olsun gelsin demeyeceksin. Hayırlı kıl, sonra nasip et. Ama dinim, dünyam ve ahiretim için. Dinin için dünyanı alacaksa olmasın. Doğru mu? Ahireti berbat edecekse uzak kalsın. Ve dünyasını da berbat edecekse uzak dursun. Dinim, dünyam ve ahiretim için Allah nasip eylesin inşallah. Bir dua daha paylaşalım. Hem dünya ve hem de ahiret için bir iyilik duasını hep beraber paylaşalım sizinle inşallah. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, güzellik ver.
Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Hepinizin bildiği bir ayeti kerime. Özellikle haçta Kabe tavaf edilirken veya umrede tavaf edilirken çok okunan bir ayeti kerimedir. Özellikle Hacer-i Esved'e doğru yanaşılırken okunması tavsiye edilen bir duadır. Efendim bu dua, Allah bu duanın bereketinden bizi mahrum etmesin. Bize dünyada güzellik, ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru ve muhafaza eyle ya Rabbi diye duamızı paylaşalım inşallah. Ve
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.